on altı Haziran iki bin yirmi beş sabahından günaydınlar. Şu anda Nalınlar bölgesindeyim. Ee, Orhaneli'ye yirmi kilometre kadar mesafedeyim. Dün akşam üzeri vites telinde problem çıkmıştı. Ee, Nalınlar'da benzin istasyonu var. Eski bizim klasik benzin istasyonlarından olduğu için bir girdim. Bankları vardı. <laughs> Malzemelerimi yaydım. Vitesi yaptım. Fakat tabii ben vitesi yapıncaya kadar hava karardı. Geceyi de burada geçirdim. Şimdi Orhaneli'ye doğru yola çıkacağım. Ama vites teli kopmamış. Vites telinin e, geçtiği kablo var ya. Kablo sürtünmeden dolayı aşılmış. Oradan bir patlak verdi. Onu kendi yöntemleriyle tamir ettim. Gayet güzel çalışıyor şu anda. Beni de idare eder vaziyette ama Orhaneli'ye gelince e, orada bisikletçiye bakacağım. Varsa malzeme alacağım. Yoksa benim yaptığımla idare edeceğim. Bulununcaya kadar böyle devam ederim. Yoksa e, Orhan, e, Orhaneli'de yaparım. Evet, saat yedi. Daha çadırları nemlenmişti çadırlar. Çadırları kurutuyorum. Bu, bu sabah biraz geç ayrılacağım. Yarım saat sonra çıkarım yola. Hadi kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnız.
Bölge yeşillik olunca, yeşillik haliyle su tutuyor biliyorsunuz. Enfes bir tabiat, o harikası yerler buralar. Böyle olunca da çeşmeler de bol oluyor. Bir, iki, üçüncü çeşme. Üçüncü çeşmeye varınca selam arkadaşlar. Durdum, kahvemi yaptım. Keyfime baktım. Vallahi iyi oluyor sabah sabah. Oo, bir tane de termik santral varmış. Hiç bilmiyordum. Evet, şimdi aşağı ineceğim.
Aşağı inmeden önce kaskımı takayım ya. Bayağı iniş varmış. Keyifle gidiyordum. Dur Şafak. Evet, duruyorum. Kaskımı takıyorum.
Tercihim şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar, her adımda bir hikaye, benimdir bu
Evet, Orhaneli'ye gelmeden önceki son düzlük. Ondan sonra Orhaneli'ye biraz tırmanış yapacağım, o kadar. Orhaneli'ye ilk defa geliyorum. Bu bölgeye daha doğrusu. Gerçekten hayranlık uyandırdı bende. Yeşilliğiyle hayranlık uyandırdı. Arada bir termik santraller, santraller, işte toprak yığınları oluyor. O da sanayinin vermiş olduğu şey. Burada da var. Şimdi sağımda gözüküyor. Linyit kömürü çıkartılıyor herhalde. Bilemiyorum. O kadar detaya girmeyeyim. Ama ben öteki tarafından bahsedeyim. Bursa, Yeşil Bursa dedikleri kadar var arkadaş. Şehrin merkezini söylemiyorum. Etrafını, yeşilliği, dağları. Yani bu coğrafyaya girdim Mustafa Kemal Paşa'dan itibaren. Hep indisi çıktısı, indisi çıktısı. E, suyu bol. Aynı zamanda ormanı da bol bir coğrafyada yol alıyorum. Şu anda Bursa Orhaneli Harmancık ana yolundayım. Bu Balıkesir'e açılan bir yol. Vallahi şansıma da yani bu bağlantı yolu ama o kadar yoğun bir trafiği yok yani. Arada geçecek arabalar. Onlar da olmasa olmaz yani.
yollar. Yalnızlıkla dans ederim.
Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlık.
Evet. Orhaneli'de işlerimi hallettim mi? Hallettim sayılır. Halledemediysem de boş ver, ben hallettim. Orhaneli'ye geldiğin zaman nereye gidersin? Tabii ki Sadağı Kanyonu'na. Şu anda Sadağı Kanyonu yolundayım. Oraya doğru yol alıyorum. Önce köyde varacağım, oradan kanyona geçeceğim. Buraya Ferdi bana önermişti. Daha önce de söylemiştim ya. Ferdi'nin iki tane şeyi var. Rotayı ona göre ayarladım. Evet, Sadağı Kanyonu'na doğru gidiyorum. Şu anda Serçeler Köyü'ndeyim. Ferdi, sen burasını bana önerdiysen burası güzeldir arkadaş. Zaten ee, anlatımlara, açıklamalara okudum. Gerçekten de güzel. Sen burada bana bir de tavsiye ettiysen gerçekten de güzeldir. Yanılmaz Ferdi. Ama bak. Sadağı, Yeşiller, Sadağı Kanyonu. Ne güzel köy yollarından böyle gidiyorum değil mi? Bence çok güzel ya. Kanyona doğru yolculuk yapıyorum. Evet. Sadağı Kanyonu'nu görmeden Orhaneli'den geçme diyorlar. Ben de öyle yapacağım. Sadağı Kanyonu'nu göreceğim. Ondan sonra Orhaneli'ye döneceğim tekrar. Bu gece Orhaneli'de mi kalırım, daha mı ileri giderim? Dönüşteki ruh halime bağlı. Evet, kanyonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin. Evet, Sadağı Kanyonu'na hoş geldin Şafak. Sadağı Kanyonu'nda iki kilometre kadar yürüyüş parkuru var. Hep beraber yürüyeceğiz. Sadağı Kanyonu iki bin on dört yılında Tabiat Parkı olarak tescil edilmiş ve toplam alanı dört yüz otuz altı hektardır. Sadağı Kanyonu Tabiat Parkı coğrafi konumu, jeolojik yapısı, jeolojik arkeolojik kaynak değerleriyle Türkiye'nin sayılı kanyonları arasında yer almaktadır. Şu bölge. Evet, başlayalım bakalım.
Görevliyle görüştüm. iki kilometre kadar bir yürüyüş parkuru varmış. Aslında daha önce üç kilometremiş fakat yağışlarla beraber e, köprülerin yıkılması nedeniyle üç kilometrelik şeyin bir kilometresi kaybolmuş, iki kilometreye düşmüş. Sorun değil. Zaten iki kilometrelik bir yürüyüş kafi. Suyun sesini de duyuyorsunuz. Profesyonelleştim artık e, bu video çekimlerinde. Daha önce Horma Kanyonu'na girmiştim. Üstelik de bisikletle. Böyle küçük küçük çekimler yapmıştım. Şimdi astım boynuma kamerayı. Benimle beraber o da çeksin. Şöyle yapayım bari aşağı doğru, değil mi? Heh. Şöyle. Horma Kanyonu'na giriş. Pardon, Horma Kanyonu nereden çıktı? Sadağı Kanyonu'na giriş ücretli. Yaya otuz, bisikletliler on dokuz. Tabii bisikletli buraya kadar giremiyor. Girişte park ediyorsun. Sağ olsun arkadaş o ücreti de benden almadı. Abi zaten buraya gelmek dedi bisikletli için sıkıntılı. Tabii indisi çıktısı yol var ya, o yüzden ne gereği var dedi. Yani ücretsiz olarak giriş yapmış bulunmaktayım şu anda.
Burada yol ikiye ayrılıyor. Bir oraya gidiyor, bir de buraya. Biz buradan gidelim.
Evet, sanırım buraya kadar yeterli. Sadağı Kanyonu'nu da görmüş olduk. Benimle beraber gezdiğiniz için teşekkürler. Size de Sadağı Kanyonu'nu bir göstermiş oldum. Gelin derim. Atlayın bisikletlerinize gelin. Arabalara değil. Arabalarla kolay. Bisikletle biraz daha zor ama çok zevkli. Hadi geriye dönüş başlasın.
Kuş cıvıltıları, rüzgarın sesi, ağaçların hışırtısı, suyun sesi. Hepsi doğanın sesi bunlar. Ne kadar güzel bir ortam değil mi? Evet. Sadağı Kanyonu gezim bitti. Görmek istiyordum. Görmek istediğim yeri gördüm. Bunda beni teşvik eden Ferdi kardeşimin alnından öpüyorum. Biliyordum burasını, plan yapıyordum. Duymuştum. Gider miyim, gitmez miyim falan filan derken rotalar zaten sağından solundan geçiyordu. Ama abi git tavsiye ederim deyince tavsiyeye uyacaksın arkadaş. Ferdi tavsiye ediyorsa uyacaksın. Git bak muhakkak gör abi, şöyle de böyle de falan abartı, abartı yok. Tavsiye ederim abi. Dedi, bitti olay. İnanırım ben ona. Gördüm. Gerçekten de güzel. Hoşuma gitti. iki kilometre kadar bir parkuru var şu anda. Ben bir buçuk kilometre kadarını yaptım onun. Güzel de oldu. Hoşuma gitti. Ya zaten böyle doğada, sessizlikte tek başına yol almak kadar güzel bir olay yok.
Yalnız ben bisiklet turistiyim. Aynı zamanda böyle doğanın içerisinde de gezmeyi, doğada kamp yapmayı da seven birisi olarak kendimi tanımlayabilirim. Evet, şimdi gelelim saadete. Orhaneli'ye tekrar gerisi geriye dönüyorum. Saat on beş on iki. Varırsam saat dört gibi olur. Daha ileri gider miyim? Yok arkadaş, bu güzellik bende kalsın. Orhaneli'de bu işi bitiririm ben diye düşünüyorum bugün. Orhaneli'ye bir varayım. Muhtemelen Karagöz Mesire alanı var. Ben Orhaneli'de alacağımı alayım. Oraya geçeyim. Bugün dinlenmek yapayım kendime. Bu güzelliğin ardından güzel bir yerde kamp yapayım. Keyfini süreyim diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle öyle olacak. dört dört buçuk gibi varım, alışveriş yap derken beş derken o saatten sonra çıkar mıyım ya, boş ver ya, çıkmam ya. En iyisi git Karagözlere, mesire alanına, vur çadırı ya, kur çadırını, kal. Duş da al orada, mis gibi çeşmeler vardır mesire alanında. Öyle işte, her neyse. Dönüş yolundayım Orhaneli'ye. Evet, doğayla baş başa geçirdiğim, yani Sadağı Kanyonu'nda geçirdiğim e, güzel vakitten sonra Orhaneli'ye tekrar geri döndüm. Daha ileri gidecektim. Yani sabahki planlamam o şekildeydi. Vazgeçtim. Niye vazgeçtim? Arkadaş mis gibi bir yer var burada ya. Karagöz Mesire alanı var. Biliyordum zaten burasını ama bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum <laughs> açıkçası. Açıkçası bu kadar güzel olduğunu da bilmiyordum. Daha ileri gitsem sıkıntı olacak. Zaten saat dört buçuk beşi bulmuştu ben alışveriş yapıncaya kadar. Geldim buraya. Çadırımı kurdum. Yayıldım. İlk önce bir keşif yaptım. Şurada hemen beyaz bir çeşme var bak. Şurada parmak ucumda var ya. Gittim. Hortum da hazır zaten. Beni bekliyor sanki hortum. Benim hortumun da renginden. Gittim güzelce duşumu aldım. Çünkü en sakin yer burası. Çadır kuruluyor. Öteki taraf var. Ee, biraz kalabalıktı. O gitmelerini bekleyeceğim. Ben bekleyecek vaktim yok. Buraya zaten karavancılar, çadırcılar buraya geliyor. Orada banklar var. Burada benim masam var. Ne fark edecek? Gördüğünüz gibi <laughs> benim çamaşırlar burada. Pan, şortum, to, boxer'ım, tişörtüm, bilmem neyim yaydım. Bunları da yıkadım. Çadırım da tamam. Her şeyim tamam. Şimdi bir teknik kaldı. Geriye yemek yemek. Karnım acıkmaya başladı. Şimdi yemek faslına geçebilirim. Evet. Günü burada bitirelim isterseniz. Yarın çünkü bugün özellikle de bir dinlenmem gerekiyor. Akşam. Yarın zorlu bir rotada yol alacağım. Merak mı ediyorsunuz? Takipte kalın. Bende kalın. Yarın görüşürüz.
Huzur ararım. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar. Yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollarda.